Sultanım. Sultanım, Şah Sultan'ın kapı halkından bir cariye buldum. Nihayet emrinize amadedir.
Senin adın ne?
Ah sen sultanım.
Ah sen hatun. Neden burada olduğunu biliyorsun değil mi?
Sümbül Ağa anlattı. Size hizmet etmek büyük şeref.
Eğer Lütfi Paşa'yı baştan çıkarıp aklını başından alırsa, dile benden ne dilersen.
Elimden geleni yaparım sultanım.
Aman dikkatli ol hatun. Hiç kimse bilmeyecek bunu. Tek bir hatanda kellen gider ona göre. Anlat hatun, neler oldu?
Emriniz üzere acele etmiyorum sultanım. Ancak gözüm Lütfi Paşa'nın üzerinde.
Fazla da oyalanma. Şah Sultan vaziyeti anlamadan bu iş bitmeli.
Merak buyurmayın sultanım. Bugün değilse yarın mutlaka size hayırlı bir haberle geleceğim.
Hey. Şehzade Mustafa ne vaziyette?
Az evvel konuştum Sümbül Ağa'yla. Henüz bir haber gelmemiş. Bir şey olacağını sanmam sultanım.
Fahriye ne beklediğimi sanıyorsun? Şehzadenin ölüm haberini mi? Şehzade Mustafa gibi yalçın bir kalenin 3 günde düşmeyeceğini gayet iyi biliyorum. Daha düne kadar o kaleye canı pahasına müdafaa eden İbrahim Paşa'ydı. Ondan kurtulmak yıllarımı aldı ama başardım. Kalenin bedeninde büyük bir gedik açtım. O gediği kapatmak için canla başla savaşıyorlar ama nafile. Taşlar yerinden oynadı bir kere.
Sultanım,
Hayırdır Sümbül Ağa, pek bir keyiflisin.
nasıl keyifli olmam sultanım. Az evvel Ahsen Hatun'la konuştum. Benden tez vakitte hayırlı haberler beklesinler dedi.
Aferin Sümbül Ağa. Nihayet güzel bir haber verdin.
Şimdi ne yapacağız sultanım?
Aceleye lüzum yok Sümbül Ağa. Lütfi Paşa artık elimizde sayılır. Şah Sultan'ın da kaderi Hatice'ye benzeyecek.